Merhaba arkadaşlar, Lif Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çocuk lifi çalışacağım. Bu şekilde uğur böcekli, el geçirmeli, arkası ise düz, önü ise bu şekilde. Yapımına geçelim. Öncelikle bir tane normal, bir tane bol, bir tane normal zincir çekiyorum. İkinci çektiğim zincirin arasından fıstığımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde ilk kapalı fıstığımı çalıştım. Bu şekilde yedi tane kapalı fıstık çalışacağız. yedi tane fıstığımı çalıştım. Şimdi üst sıraya geçebilmek için bir kapalı fıstık daha çalışıyorum buraya. Tepesine bir açık fıstık çalışıyorum. Hemen yanına, dibine buraya bir açık fıstık çalışıyorum. Karşısına hemen buraya bir açık fıstık çalışıyorum. Bu şekilde üçünü birden topladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Üçlü toplama tekniğiyle. Bu şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Bu sırada yedi tane fıstığımız oldu. Şimdi artırma işlemini yapıyorum. Buraya bir tane açık fıstık çalışıyorum. Hemen dibine bir açık fıstık çalışıyorum. İkisini birden topluyorum. Çevirip bir üst sırama geçiyorum. Bir tane kapalı fıstık çalışıyorum buraya. Tepesine bir açık fıstık çalışıyorum. Dibine bir açık fıstık çalışıyorum ve karşısına bir açık fıstık çalışıyorum. Bu şekilde üçünü birden topluyorum.
Yine üçlü toplama tekniğiyle sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Orada tekrar artırmamızı göstereceğim size. Sıra sonuna kadar ördüm. Burada şimdi sekiz tane fıstığım var. Tekrar sıranın sonunda artırma işlemini uygulayacağım. Bir tane açık fıstık çalışıyorum hemen başına. Alt sıradaki fıstığımın başına da çalışarak bu şekilde ikili kapama yapıyorum. Artırmamızı yaptık. Burada bir üst sırada hiçbir artırma yapmadan örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu sıradan saymaya başlıyorum. bir, iki, tam altı sıra olana kadar örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar altı sırasını ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sıram. Şimdi yedinci sıramda eksiltme yapacağım. Eksiltmemi de sıra başında yapıyorum. Bir tane açık fıstık çalıştım. Hemen karşısına bir açık fıstık çalışıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir açık fıstık tepesine çalışıyorum. Bir açık fıstık dibine çalışıyorum. Bir açık fıstık karşısına çalışıyorum. Ve bu şekilde üçünü birden toplayarak üçlü toplama tekniğiyle sıramın sonuna kadar örüyorum. Burada dokuz fıstığım vardı. Şimdi bir tane azaltma yaptım burada. Sıra sonuna kadar örüyorum. sekiz fıstık elde ediyorum bu sıramda. Bu sıramı da sonuna kadar ördüm. Tekrar sıra başında bir tane daha eksiltme yapıyorum. Ve bu sıramı da yedi fıstık elde edeceğim. Bir açık fıstık hemen başına çalıştım. Diğer açık fıstığımı ise yanına çalışıyorum. Bu şekilde ikisini birden kapatıyorum. Tekrar üçlü fıstık tekniğiyle çalışıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. yedi tane fıstık elde edeceğiz. Bu şekilde bu sıramı da bitirdim. yedi fıstıkla burayı bitiriyoruz. İpimi kopardım. Şimdi bir üst kısmını siyah ipimle çalışıyorum. Siyah ipimi alıyorum elime.
Bitirdiğim yerden başlıyorum. Burada tekrar eksiltme yapacağız. Bunun için hemen sıramın başına bir tane açık fıstık çalıştım. Bir diğer açık fıstığımı hemen yanına çalışıyorum. Bu şekilde ikisini birden topluyorum. Şimdi üçlü fıstık toplama tekniğiyle sıramın sonuna kadar örüyorum yine. Sıramı sonuna kadar ördüm. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Sıra başında bir tane eksiltmemi yapacağım. Bir açık fıstık hemen dibine çalışıyorum. Diğer açık fıstığımı ise hemen yanına çalışıyorum. Bu şekilde tekrar burada eksiltme yapmış olduk. Geri kalanı yine aynı teknikle üçlü fıstık topluyoruz. Bir tane başına, bir tane dibine ve bir tane karşısına olarak bu şekilde üçlü fıstıklarımızı topluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz yine. Bu şekilde bu sıramı da tamamladım. Arkadaşlar siyah olduğu için tam net belli olmuyor. Ama beş tane fıstık elde ettim. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar eksiltmemi yapıyorum burada. Bir tane hemen başına, bir diğerini ise karşısına batıyorum. Bu şekilde ikisini birden topluyorum. Aynı işlemi uygulayacağım yine. Üçlü fıstık toplayacağız. Bir tane başına, bir tane dibine, bir tane karşıya olarak üçlü fıstık toplayacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu sıramızın sonunda da dört fıstık elde etmiş olacağız. Bu sıramı da bu şekilde bitirdim. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Bu son sıramız arkadaşlar. Bir tane hemen başına açık fıstık çalıştım. Bir tane hemen yanına açık fıstık çalışıyorum. İkisini birden topluyorum. Bu sırada da üç fıstık elde edeceğiz. Üçlü fıstık toplama tekniğiyle sıramızın sonuna kadar örelim. Arkadaşlar aynı şekilde arkasını da ördüm. Tekrar bir anlatmak istiyorum. yedi fıstıkla başladık. Diğer sıramda, bir üst sıramda sekiz fıstık elde ettim. Bir sonraki sırada dokuz fıstık elde ettim. Hiç artırma yapmadan dört sıra daha ördüm. Yani toplam altı sıra örmüş olduk bu şekilde.
Yedinci sıramda bir tane eksiltme yaptım ve sekiz fıstık elde ettim. Bir sonraki sıramdaysa bir fıstık eksilterek yedi fıstık elde ettim. Sonra siyah ipliğimi bağladım. Her sırada yine artırma işlemi uygulay-, eksiltme işlemi uygulayarak altı fıstık, beş fıstık, dört fıstık ve üç fıstıkla da bitirdik. Şimdi size buradaki siyahlı çizgisini yapımını göstereceğim. Bir tane zincir çekiyorum ipime. Buradaki siyah yerden arkadaşlar ilk siyah çizgimden, burada zaten altı tane fıstık var, siyah olduğu için tam net gözükmüyor. Buradan üç tane sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüden batıyorum. Bu şekilde ipimi buraya sıkılıyorum. üç seferde içini dolduruyorum. Bu şekilde kapalı fıstık çalışıyoruz buraya. Ben buraya sekiz tane fıstık çalışıyorum. Siz lifinizin uzunluğuna göre kendiniz önce ayarlayarak yapın bunu. Çünkü elinizin çekimine göre değişebilir. Bu şekilde sekiz tane fıstık yaptım. Buradan bir, iki, üç, dördüncü fıstığımdan. Dikkat edin, buradaki yuvalardan değil, fıstıktan geçiyorum. Bu şekilde buraya sıkılıyorum ve ipimi kopartıyorum buradan. Ve şimdi buradaki siyah noktacıklarını çalışacağız. Bunun için yine üç zincir çekiyoruz. İkinci zincirimizi birazcık bol çekelim. Normal fıstık boyunda dolduruyorum. Ve içini sekiz kere de dolduruyorum.
Bu şekilde sekiz kere de doldurdum. Tekrar zincir çekerek sıkılıyorum ve buradan kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde altı tane beneğimizi oluşturduk. Şimdi nerelerden geçireceğimizi göstereyim size. Üstten ikinci sıradan hemen ikinci yuvamdan tığımı geçiriyorum. Bu şekilde ipimi geri çekiyorum. Hemen yan yuvasından diğer ipliğimi çekiyorum. Bu şekilde arkadan ipimi bağlıyorum yine. Karşısını da aynı şekilde yapacağız. Aynı ayarda. Yani buradan birinci yuvaya değil hemen ikinci yuvayla üçüncü yuvaya yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir diğer beneğimizi dördüncü sıramızı yapacağız. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve dördüncü sıra. Buradansa birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya değil, üçüncü yuvadan ipimi geçireceğim. Tığımın yardımıyla ipimi geçiriyorum. Diğer ipimi ise hemen yandaki fıstıktan geçireceğim buradan. Tersini çeviriyorum ve düğümünü atıyorum. Yine diğer tarafın noktasını da aynı şekilde aynı sıraya aynı yere yapıyoruz. Sonuncusunu ise ilk sıramızın hemen ikinci yuvamızdan birinci yuvama değil hemen ikinci yuvama batıyorum. Bir diğerini ise hemen yan yuvadan geçiriyorum. Bu şekilde arkasından düğümünü atıyorum. Bu şekilde beneklerimizi de tamamladık. Birleştirme aşamasına geçelim. Kırmızı ipimizle başlıyoruz. Arkadaşlar siyahlı yerlerini şimdi yapmayacağız. Sadece kırmızı yerlerini birleştireceğiz. Ben üçer zincir çekiyorum aralarına. Siz yine fıstığınızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz oraları.
Sadece kırmızı yerlerini yapacağım. Siyah yerini ise siyah ipimle yapıyorum. Karşılıklı sadece bu iki kenarı yapacağız. Arkadaşlar kırmızı yerlerimin iki tarafını da birleştirdim. Şimdi siyah yerimin birleşimine geçiyorum. Siyah yerimin birleşimine hemen buradan başlıyorum. Yine aynı teknikle üç zincir çekiyorum. İkisini birden topluyorum yine. üç tane zincir çekiyorum. beş tane fıstığımıza bu şekilde uyguluyoruz. Üçüncü uygulayışım. Dördüncüyü uyguladım. Ve beşinci fıstığımı birleştiriyorum bu şekilde. Siyah olduğu için belli olmuyordur fazla ama ben size anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde şimdi beş tane fıstığımızı birleştirdik. Buradaysa ben yedi seferde doldurdum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Antenlerini yapacağız şimdi buraya. yedi oldu. üç tane bu şekilde kapalı fıstık çalışacağız. iki tane çalıştım. Bu son fıstığım. Bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde üç tane kapalı fıstığımı çalıştım. üç tane zincir çekiyorum. Hemen bir alttaki yuvama batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Hemen bir alttaki yuvama batıyorum. Tabii ki burada birleştirmede olduğu gibi uzunluğuna göre, fıstığımızın uzunluğuna göre ayarlayın. Ben fıstıklarımı fazla uzun çekmediğim için üç zincir tam geliyor. Bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradaki tek fıstığımı birleştiriyorum.
Birleştirdim ve tekrar aynı işlemi uygulayacağım. üç tane fıstık yapacağım üst üste. yedi seferde dolduruyorum ve tekrar zincirleme yöntemiyle aşağı ineceğim. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum ve burada geriye kalan beş tane fıstığımı birleştiriyorum. Bu şekilde burayı da birleştirme işlemimizi tamamladık. Bu ucundaki antenlerini yapacağız şimdi. Bunun için kırmızı ipimi alıyorum. Siyah ipimin uç noktasından başlıyorum. yedi tane fıstık uygulamıştık buraya. Eğer ipiniz ince ise sekiz yapabilirsiniz. Benim kırmızı ipim siyah ipime göre birazcık ince olduğu için ben burayı sekiz seferde dolduracağım. Bu şekilde doldurdum. İpimi kopartacağım. Diğer antenine de aynı işlemi uyguluyoruz. Arkadaşlar bu şekilde lifimizi tamamladık. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun.